FootBond'ta şimdi portföyleri nasıl kopyalayabildiğimize bakalım. Yarışmaya katılmak için yeni bir portföy nasıl yapabileceğimizi görmüştük. Tek portföylük bir yatırım yapmıştık. Şimdi o portföyümüzü kopyalayarak başka bir portföy yapalım. İlk portföyünü oluşturduktan sonra kopyalama özelliği sayesinde seçili portföyü başka bir portföye birebir kopyalayabilirsin. Üstte yer alan kopyalama işaretine tıklıyoruz. Hedef portföy seçmemiz gerekiyor. iki numaralı portföyü seçiyoruz. Kopyalama sırasında kullanılmış token ve joker, cüzdanda yeterli miktar varsa aynen aktarılır. Cüzdanında yeterli token ve joker yoksa sadece kredi miktarları kopyalanır. Kopyalama işlemi sonunda yeni portföyde istenilen değişiklikler yapılabilir. Kaydedilmeyen portföyler geçerlilik kazanmaz. Doğru takımlara doğru yatırımları yap, kazan.